Verdiğimiz haber turumuz var.
Barfiks'e çıktı. Tek elle yaptığı şov harikaydı ama elleri boşlukta kaldı, sırt üstü yere yapıştı. Avlarıyla poz veriyorlardı. Fok balığı kafasını uzattı, balığı kapıp kaçtı. Bu işe pelikan bile şaştı. Çok süratliydi. Sürüyü gördüğünde iş işten geçmişti. Motoruyla koyunların arasına daldı. Zavallı hayvanlar panikle kaçıştı. Asfalta serilen sürücü kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Arkadaşı atladı, o da kendini suya bıraktı. Bir saniye geç kalsa tekneye çarpacaktı. Pikaba yükleyecekti, yuvarlayıp götürürüm sandı. Kanepe adeta canlandı. Az kalsın altında kalacaktı. Masadan tezgahın üstüne zıpladı, ne varsa dağıttı. Çılgın kediyi durdurmak mümkün olmadı. Minik kızını balonların ucunda uçarken gördü, paniğe kapılıp koştu. Oysa eşinin bir şakasıydı. Her şey kontrol altındaydı. Topu aldı, topukla potaya gönderdi. Attığı basket inanılmazdı. Köpeğin her havlayışında kahkahaya boğuldu. Can dostların görüntüsü herkesin içini ısıttı.
Oh my god.
Taklalar attı, ellerini bile kullanmaya gerek görmedi ama yol bitti, direğe böyle çarptı.
Oh my god. <laughs>
Kumbarandaki bütün paraları al ama Beşiktaş'ta kal. Bu takımı bırakma.
Kamerayı açtı, kumbarasını salladı. 6 yaşındaki Ayşe, Cezayirli futbolcu Raşit Ghezzal'a mesaj gönderdi.
Bu takımı bırakma.
Kahve tutkunları.